İnsanın Yaratılışı. Ey sırların kimyasını öğrenip iyilerin yolunda gitmek isteyen! Eğer kendi nefsinden haberdar olmak istersen, bil ki seni yaratan Allahü Teala sende iki şey yaratmıştır. Biri zahiri, diğeri batıni. Zahiri olan göz ile görülebilen beden kalıbıdır. El, ayak gibi. Batıni olana da bazen nefis, bazen ruh ve bazen de kalp derler. Senin hakikatin batıni yönündedir. Bedendeki zahir azalar batının askeri ve hizmetçisidir. Biz buna kalp, gönül ismini vereceğiz. Kalp dediğimiz zaman biliniz ki insanın hakikati demek istiyoruz. Kalp demekle göğsün sol tarafına yerleştirilmiş ve yürek dediğimiz uzun yuvarlak olan et parçasını kastetmiyoruz. Çünkü basiret ehli yanında onun kıymeti yoktur. O hayvanlarda, hatta ölülerde de vardır ve zahir gözümüzle de görülebilir. Gözle görülen her şey bu şehadet alemindendir. Bizim gönül dediğimiz ise bu aleme geçici olarak gelmiş garip bir varlıktır. O belli uzuv ise onun eti ve aletidir. Bedenin bütün uzuvları onun askeri ve ordusudur. Hakkın cemalini görmek onun sıfatıdır. Bütün teklif, hitap, kınama ve ceza onadır. Saadet ve şekavet onun içindir. Bu hususları tahsil ederken bütün aza ve beden ona uyar ve emrine hazırdır. Onun hakikatini bilmek, tanımak, Allahü Teala'yı tanımanın anahtarıdır. O halde onu bilmeye uğraş. Zira o çok yüksek bir cevher olan meleklerin cevherindendir. Onun asıl madeni Allahü Teala'dır.
Ben Allah'ın nurundanım, müminler de benden. Hadis-i şerifi de bu manaya işarettir. Bil ki gönül gayb aleminden gelmiş ve tekrar oraya dönecektir. Bu harap dünyaya ticaret ve ziraat için gelmiştir. Ticaret ve ziraatin ne olduğu Allah'ın izniyle ileride açıklanacaktır. Vesselam.